Arkadaşlar, yeni bir videoyla selamlar. Bugün size ctoys rotating robotunu tanıtacağız. Dönüp yan gidiyor ve ışıklı bir robot, şarkılı. Hoparlör tabii ki de burada. Açma kapama düğmesi burada. Sırf vidasını takmadığım için size pilyosunu göstereceğim. 3 adet büyük kalem pille çalışıyor oyuncak. Genelde vida da yanında geliyor takmanız için ama ben çok çıkmadığı için ben de takmamaya karar verdim. Arkadaşlar, bunun farklı şekilleri de var. Ama sadece dükkanda sadece bu kaldığı için ben de bunu aldım. Zaten ben bunun farklı türlerinin olduğunu bilmediğim için önceden aldım, o yüzden. Bir de benim bunda hiç sevmediğim bir şey var. Ekranın şurası birazcık kırık. Işıklı olduğu için görünmüyor ama. Arkadaşlar, bay bay.